Herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu oda etiketi üzerine olacak. Oda etiketi veya mahal etiketi çizdiğimiz projelerde mahalin isimlendirilmesi ve kullanılan malzemelerin tanımı gibi bilgileri içeren etiketler. Şimdi Revit'te mahal etiketini nasıl kullanabiliriz, nasıl hazırlayabiliriz bu konu üzerinde biraz konuşalım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi çok basit bir çizim var. üç tane odamız var. Bir tanesi giriş, bir tanesi mutfak, bir tanesi de salon. Bunlara tek tek odalarımızı etiketleyeceğiz. Öncelikle Revit'te buradaki mahalleri oda olarak tanıtmamız lazım. Bunun için Architecture sekmesi altındaki Room sekmesini çalıştırıyorum. Yani Room komutunu çalıştırıyorum ve odanın üzerine bir kere tıklayarak mahallerin oda olduğunu Revit'e tanımlıyorum. Tabii ki mahalleri oda olarak tanımlarken Revit'in hazır olarak oda etiketleri var. Default oda etiketleri var. Bunu da beraber otomatik olarak burada görüyoruz. Yukarıda e, Tag on Placement seçeneği var. Bu seçeneği kapatsaydık bu etiketler hazır olarak gelmeyecekti. Bizim çalışmamızda Tag on Placement sekmesi açık olduğu için hem mahalleri oda olarak tanımladık ve de Revit'in default olarak kullandığı oda etiketlerini de buraya otomatik olarak Revit bize getirdi. Peki biz kendi family'mizi nasıl hazırlarız? Şimdi bu konu üzerinde konuşmaya devam edelim. Buradaki hazır oda etiketine tıklıyorum ve yukarıda gelen Edit Family sekmesine tıklayarak Family dosyasının içini açıyorum. Burada gördüğünüz gibi çok basit bir düzeyde oda etiketi var. Bu oda etiketi benim ihtiyaçlarımı karşılayacak bir düzeyde değil. Elbette bunun üzerinde değişiklik yaparak yeni bir dosya oluşturabiliriz. Fakat ben sıfırdan başka bir dosya üzerinde çalışmak istiyorum. Bu sebeple bu dosyayı kapatıyorum ve sıfırdan başka bir dosya açmak istiyorum. Yukarıda, sol yukarıda File sekmesi altında New sekmesine geliyorum ve yeni açılan küçük sayfada Family'ye tıklıyorum. Burada tüm family'lerin bulunmuş olduğu bir arayüzü bizi karşıladı. English dosyası içinde Annotation dosyasını açıyorum ve biraz aşağı indiğim zaman Metric Room Tag dosyasını açıyorum. Bu dosyaya ihtiyacım var. Eğer family'leri oluştururken doğru sonuca ulaşmak istiyorsanız doğru klasörü açıp bunun üzerinde çalışma yapmanız gerekiyor. Şu an benim ihtiyacımı karşılayacak olan dosyada Metric Room Tag dosyası. Bu sebeple bu dosyayı seçtim ve açtım. Şimdi ekrana Family dosyasının kendi çizim arayüzü geldi. Parametrik bir dosya oluşturacağız. Bu dosya verilerini kolaylıkla değiştirebileceğimiz bir dosya olacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Yukarıda Create sekmesi altındaki label komutunu çalıştırıyorum.
Yeni küçük bir sayfa açıldı. Sol tarafta gördüğümüz listedeki parametreleri seçerek kullanacağımız parametreleri dosyamıza tek tek ekleyeceğiz. Mesela ben e, bu dosya için bu listeden area yani alan, ceiling finish yani tavan bitiş malzemesi, sonra floor finish, name, isim ve son olarak da wall finish'i yeşil ok işaretine basarak kendi listeme tek tek ekledim. Sağ tarafta eklediğim parametreleri kendi içinde bir sıralama yapalım. En üstte ismi koyalım, isim verisini koyalım. Altına alan bilgisini ekleyelim. Daha sonra duvar bitiş malzemesi, zemin bitiş malzemesi ve son olarak da tavan bitiş malzemesini ekliyorum. Şimdi nasıl bir sonuç elde ettik? Bir ara kontrol yapalım. Apply ve OK'ye basıp sayfayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi parametreler çalışma sayfamıza geldi. Fakat detaylar istediğimiz gibi değil. Üzerine biraz daha çalışmamız lazım. Mesela parametreler yan yana değil de alt alta dizelim. Etiketleri seçip yukarıdan Edit Label'e tıklıyorum. Ve az önce kapattığım sayfa geri geldi. Sağ tarafta Break sekmesi var. Alttaki kutucuklara birer kez tıklayarak onay veriyorum. Ve bu şekilde parametreleri birbirinden ayırmasını sağladım. Bu şekilde parametreleri alt alta dizmesini sağladık. Sayfayı kapatıp sonucu bir tekrar görelim. Evet, şimdi daha iyi. Düzenlemeye devam edebiliriz. Sol taraftaki Properties sayfasında alt sekmelerinde Horizontal Align yani yatay hiza tercihini left olarak değiştiriyorum. Ve etiketleri seçip bir miktar dikey aksdan uzaklaştırıyorum. Burada bir alan açmam lazım. Değişken bilgilere sahip olan parametre bilgilerini hazırladık. Buradaki parametreler değişken bilgilere sahip. Bizim oluşturacağımız projedeki veriler burada güncellenecek. Bir de bu parametrelerin sabit değerlerini hazırlayalım. Bunun için gene yukarıdan Create sekmesi altında label'in yanında bulunan text komutunu çalıştırıyorum. Buraya da parametrelerin adını gireceğiz. Bunlar sabit değerlerimiz olacak. E peki bunlar nedir? İsim bilgisi, alan bilgisi, duvar malzeme, zemin malzeme ve tavan malzemesi olarak adlandırdım. Aslında az önceki değişken olan verilerin burada sabit olan isimlerini yazdık. Çalıştığımız family'yi kaydedelim ve bir isim verelim. Bunu da oda etiketi olarak isimlendiriyorum. Options sekmesinde sadece bir tane backup dosyası olarak kaydetsin. Bunu bu şekilde ayarlıyorum ve OK tuşuna basıp çıkıyorum. Ardından Save tuşu ile kayıt yapıp pencereyi kapatıyorum. Tekrar ara bir kontrol yapalım. Bakalım nasıl bir sonuca varmışız. Load into Project ikonuna tıklayarak Family'yi projemizin içine yüklüyorum. Ve kontrol edelim. Oluşturduğumuz etiketi büyük odaya bırakıyorum. Büyük odada iki tane etiket oldu. E, tabii ki iki tane etikete ihtiyacımız yok. Eski etiketi yeni etiketle değiştireyim. Şimdi bu etiket değiştirmeyi de göstermiş olayım. Eski etiketi seçiyorum. Sol tarafta Properties sekmesinin altında yüklemiş olduğumuz family'yi seçebiliriz. Buradaki yani family listesinden kendi listemizi, kendi family'mizi seçeceğiz.
Biraz aşağıda hazırladığımız oda etiketini seçtim ve az önce yüklediğimiz family'yi tekrar silebiliriz. Yani buna ihtiyacımız yok demiştik. Etikette isimler ve değerler birbirini tam karşılamıyor. Bunu da şöyle düzeltebiliriz. Tekrar family dosyasını açtım. Parametre değerlerini seçip sol tarafta bulunan Vertical Align yani dikey hizalama değerini top olarak değiştiriyorum. Bu arada etiketlerin arkasına beyaz bir fon yapmak istiyorum. Yazılar ile arkadaki çizim üst üste gelirse bu beyaz fon arkadaki çizimi kapatsın ve benim yazılarım daha ön plana çıksın, okuma kolaylığı olsun. Bu şekilde arkasına beyaz bir fon yapacağım. Create sekmesi altındaki Fillet Relation komutunu çalıştırıyorum. Çizim sayfası açılıyor. Burada dikdörtgen çizim aracını seçerek yazılarımızın arkasına gelecek şekilde bir dikdörtgen çiziyorum. Yeşil OK tuşuna basıp çizimden çıkıyorum. Şimdi rengini beyaz yapalım. Çizdiğimiz dikdörtgeni seçip soldaki Edit Type sekmesinde yeni açılan pencerede aşağıdaki listede Foreground Pattern Color sekmesini açıp istediğimiz rengi seçebiliriz. E, tabii ki ben beyaz seçiyorum. Beyaz daha uygun bu çizim için. Siz istediğiniz başka bir rengi de elbette seçebilirsiniz. Apply ve OK tuşuna basıp sayfayı kapatıyorum. Çalışmamızı Load into Project seçeneğiyle projeyi dosyamıza içine yükleyelim. Gördüğünüz gibi yazıların arkasına beyaz bir fon yaptık. Böylece yazılar daha ön plana çıktı. Peki tamam, güzel. Biz bir tane oda için etiketi tamamladık. Bu etiketi diğer odalara nasıl uygulayacağız? Şimdi bu konu üzerinde biraz konuşalım. Bunun şöyle bir pratik yolu var. Önce eski etiketleri silelim. Buradaki etiketleri görmek istemiyorum. Annotation sekmesi altında Tag All komutunu çalıştırıyorum. Yeni bir sayfa açıldı. E, neye etiket vermek istiyorum? Odalara. O zaman buradaki listeden Room Tag sekmesini seçiyorum. Peki odalara hangi etiketi vermek istiyorum? Oda etiketi. Az önceki dosyamızın ismi oda etiketiydi. Room Tag'in karşısında otomatik olarak zaten seçili geldi. Eğer seçili gelmeseydi ben oda etiketini seçecektim. Apply ve OK tuşuna basıp sayfayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi diğer odalara da etiketi kolaylıkla uyguladık. Burada sadece üç tane oda olduğu için belki çok faydasını hissetmemiş olabilirsiniz ama büyük projelerde mesela yüz tane, iki yüz tane oda olmuş olsaydı şu anki yaptığımız işlem bize ciddi anlamda zaman kazandırırdı. Buradaki tag all komutu Revit'te sıklıkla uygulayacağımız basit bir Revit taktiğidir diyebilirim ve bize ciddi anlamda zaman kazandırdı. Etiketleri hazırladık ama değerlerini girmedik. Sırasıyla değerlerini girelim. Büyük oda için odanın boşluğunda biraz mouse imlecimi gezdiriyorum ve çarpı şeklinde duran odayı seçiyorum. Soldaki Properties sekmesinde az önce hazırladığımız değerleri burada görüyoruz. Mesela Name sekmesine bir değer girelim. Salon yazalım. Wall Finish sekmesine alçı boya değerini girelim.
Floor finish için parke, ceiling finish için alçı artı boya değerini girdim. Zaten değerleri girdikçe etiketim otomatik olarak güncellendi. Şimdi yandaki küçük odanın değerlerini girelim. Parametrik olan yazıların üzerine gelip bir kere tıklıyorum ve küçük bir sayfa açılıyor. Burada değerlerini girip malzemeleri tanımlamasını yapabiliriz. Name kısmı için mutfak, duvar malzemesi için seramik, zemin malzemesi için gene seramik değerini girelim. Son olarak tavan malzemesi için de alçıpan artı boya değerini girelim. Böylelikle mutfak için farklı bir yöntem denemiş olduk. Giriş için çok önemli bulduğum başka bir yöntem deneyeceğiz. Benim de sıklıkla kullandığım bir yöntem. Şimdi yukarıdan View sekmesi altında Schedule komutunu çalıştırıyorum ve altta Schedule and Quantities sekmesini seçiyorum. Burada oda icmali oluşturacağız. Açılan listede Room sekmesini bulup seçiyorum ve OK tuşuna basıyorum. Yeni açılan sayfada Revit bizden icmalde bulunmasını istediğim parametreleri seçmemi istiyor. Alan bilgisini seçiyorum. Floor finish'i seçiyorum. Daha sonra name'i seçiyorum. Ardından wall finish'i seçiyorum. Ve son olarak ceiling yani tavan malzemesi bilgilerini seçiyorum. Ve şimdi bir sıralama yapalım. En yukarıya isim değerini alıyorum. Altına alan bilgisini alıyorum. Sonra duvar malzeme, zemin malzeme ve en altta da tavan malzemesini sıralıyorum. OK'ye bastığımda oda icmalim otomatik olarak oluştu. Burada daha önce girmiş olduğumuz değerleri görebilirsiniz ve hepsini burada organize edebilirsiniz. Room değerlerini değiştirelim ve giriş olarak isim verelim. Duvar malzemesi kısmına tıklayarak altta açılan kutucuktan da değer seçebiliyorum. E, tek tek tüm değerleri giriyorum. Tabi başka değerleri de değiştirebilirim. Mesela mutfak zemin seramik değerine tıklayarak altmışa altmış seramik değeri ile değiştirebilirim. Giriş seramik değerine tıklayarak otuza otuz seramik değeriyle değiştirelim. Mutfak malzemesi verisine tıklayarak bunu duvar kağıdı olarak değiştirelim. Şimdi yaptıklarımızı proje üzerinden bir kontrol edelim. Sağ tarafta proje browser'dan çizim yaptığımız kata gelip sonuçları görelim. Gördüğünüz gibi az önce yapmış olduğumuz icmaldeki değişiklikler çizim dosyamıza da birebir yansımış. Gerçekten bu çok pratik bir yöntem. Benim de çok sıklıkla kullandığım bir yöntem. Çok büyük projeleri az önceki icmali kullanarak hızlı bir şekilde değerlerine girip buradaki etiketleri güzel bir şekilde organize edebilirsiniz. Bu dersimizde çok önemli ve her projemizde pratik bir şekilde kullanacağımız oda etiketi hakkında konuştuk. Siz de göstermiş olduğum örneği geliştirerek daha güzel etiketleri projenize başarıyla kullanabilirsiniz. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum atarak destek olabilirsiniz. Başka bir derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.